Kimdir bu çok merak edilen Harut ve Marut? İnsanoğluna kara büyüyü öğreten iki melek ve hikayesi. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin 102. ayetinde isimleri zikredilen iki melek, Kur'an-ı Kerim'de ayrıntısıyla tanıtılmadığı için Harut ile Marut hakkında kesin ve net bilgilerden yoksun olsak da bu konuda birbirini tutmayan çeşitli anlatımlar ve de yorumlar vardır. Ancak Hazreti Süleyman döneminde Babil'de yaşayan ve insanlara sihir öğreten görevlendirilmiş iki insan kılığında olan melek oldukları konusunda İslam alimlerinin çoğunluğu görüş birliğindedir. İbn Abbas'tan gelen bir rivayette de denenmek üzere yeryüzüne gönderilen iki melekten bahsedilir. Bu iki melek Enahid adlı çok güzel bir kadın tarafından baştan çıkarılır ve melekler bu denemede başarısız olurlar. Kadın Zühre yıldızına dönüştürülür. Daha sonra Hazreti Süleyman iki meleği dünya veya ahiret azabını seçmekte serbest bırakır. Onlar da dünya azabını seçerler. Harut ve Marut konusu Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde geçmektedir. Tuttular. Süleyman'ın hükümranlığı hakkında şeytanların uydurdukları sözlere tabi oldular. Halbuki Süleyman küfre gitmemişti. Fakat asıl o şeytanlar küfre gittiler. Halka sihri ve de kara büyüyü Babil şehrinde Harut ve Marut isimli iki melek öğretiyordu. Oysa o ikisi, biz sırf imtihan için gönderildik dediler. Ayrıca cehenneme girmeyi kabul etmeyen hiç kimseye sihir öğretmezlerdi. Kötü niyetli insanlar bunlardan koca ile karısının arasını açacak şeyler öğreniyorlardı. Fakat Allah'ın izni olmadıkça onlar bununla hiç kimseye zarar veremezlerdi. Onlar kendilerine zarar getirip fayda vermeyen şeyler öğreniyorlardı. Büyüye müşteri olan kimsenin ahiretten nasibi olmadığını pek iyi biliyorlardı. Karşılığında kendi varlıklarını sattıkları şey ne kötü. Keşke bunu anlasalardı. İşin özünü detaylı şekilde sizlere anlatalım. Yüce Yaradan meleklere şöyle vahyetti: Ey meleklerim, içinizden iki meleği seçin. Ben o iki meleği yeryüzüne göndereceğim. Onlara, insanlara verdiğim şehvet, yemek, içmek, hırs ve arzu duygularını vereceğim. Velhasıl onları da bir insan gibi duygular ile donatıp imtihan etmek için yeryüzüne göndereceğim ve o vakit insanlar ile sizlerin arasındaki farkı görmüş olursunuz.
Yüce Allah'ın bu isteği üzerine melekler aralarında Harut ile Marut namındaki iki meleği seçtiler. Zira bu iki melek diğer meleklerden daha çok Adem evlatları hakkında konuşuyor ve onlara azabın gönderilmesini talep ediyorlardı. Melekler aralarından Harut ve Marut'u seçtikten sonra Yüce Allah o iki meleğe şöyle vahyetti: Ben size de şehvet, cima, hırs, arzu, yemek, içmek duygularını verdim. Adem evlatlarında olan güçleri sizlerde de yarattım. Bana hiçbir şeyi şirk koşmayın, kimseyi öldürmeyin, zina etmeyin, içki içmeyin. Sonra da Yüce Allah bunlara insan elbisesi giydirip ve insan suretinde yaratarak yeryüzüne gönderdi. Harut ve Marut, Babil denilen bir vilayet bölgesine indirildiler. Yeryüzüne indirildikten hemen sonra bir ev ile karşılaştılar. Eve doğru geldiler. Eve vardıklarında güzel yüzlü, güzel kokulu ve güzel süsleriyle süslenmiş bir kadın gördüler. Onunla konuşmaya başladılar. Dikkatle onu tepeden tırnağa süzdüler. Kendilerinde yaratılan şehvet duygusunun ağır basması dolayısıyla ona aşık oldular. Kadına aşık olmaları konusunda birbirleriyle tartıştılar. Rablerinin kendilerini zina etmekten yasakladığını hatırladılar. Sonra vazgeçip yürümeye başladılar. Biraz yol yürüdükten sonra şehvet duygusu onlara ağır bastı ve onları yollarından geri çevirdi. Tekrar kadının yanına döndüler. Kendilerinden geçmiş bir vaziyette onu zinaya davet ettiler. Kadın onlara, "Benim taptığım bir dinim vardır. Dinimden olmayanlarla zina etmem" diye söyledi. Harut ve Marut, "Senin dinin hangi dindir ve emrin nedir?" diye sordular. Kadın, "Benim bir tanrım vardır. Kim tanrıma tapar ve onun karşısına geçip ona secde eder ise onun istediği her şeyi kabul ederim," dedi. Melekler, "Senin tanrın nedir?" diye sordular. Kadın, "İşte bu puttur" diye cevap verdi. Melekler birbirlerinin yüzüne bakıp, "Önümüze iki günah çıkmıştır, biri zina, diğeri ise puta tapınıp Allah'a şirk koşmaktır," diye söylediler. Sonra birbirleriyle meşveret ettiler. Daha sonra da şehvet duygusunun kendilerine ağır basması dolayısıyla kadının şartını kabul ettiler. Kadına puta karşı secde etmeye hazır olduklarını bildirdiler. Kadın, "Puta secde etmeye ki razı oldunuz. Şimdi putun secdenizi kabul etmesi için içki içmeniz gerekiyor. Benim tapındığım dinimde secdenin kabul olması için önce içki içip sarhoş olmak, sonra da secde etmek gerekir.
Diye söyledi. Melekler birbirleriyle konuşup kendi kendileriyle, şimdi Allah'ın yasakladığı şeylerden üçü karşımıza çıkmış oldu. İçki içmek, puta secde etmek ve zina yapmak. Bu nasıl beladır ki karşımıza çıktı, diye düşündüler. Sonra şehvet duygusunun ağır basmasıyla yine kadının teklifini kabul ettiler. Sarhoş olacak kadar içki içtiler ve putun önüne geçip secde ettiler. Sonra da kadınla zina etmeye hazırlandılar. Kadınla tam zina edecekleri esnada bir dilenci kapıyı çaldı. Melekler dilenciyi görünce çok korktular. Dilenci meleklere, sizi böyle bu kadar telaşlı gördüğümde siz beni kaygılandırdınız. Böyle güzel ve eşsiz bir kadını tenha bir yere getirdiğinize göre kötülük peşinde olduğunuz malumdur. Siz ne kadar kötü insanlarsınız diye söyledi ve oradan ayrılıp gitti. Kadın, meleklere şöyle dedi: Tanrıma yemin ederim ki siz gidip o dilenciyi yakalayıp öldürmedikçe ben sizin arzunuzu yerine getirmeyeceğim. Zira o dilenci sizin de benim de yerimizi bilmiş oldu ve sizi de beni de halk içerisinde rezil edecektir. Şimdi gidin onu yakalayıp öldürün. Sonra da rahat bir gönül ile gelin arzunuza kavuşun. Melekler kadının bu sözünü duyunca derhal harekete geçip dilencinin ardınca gittiler. Onu yakalayıp öldürdüler ve sonra kadının yanına döndüler. Fakat kadını yerinde bulamadılar. Bir anda üzerlerindeki elbiseleri soyulup yere döküldü. Vücutları çırılçıplak kaldı. Durumun ne olduğunu anlayıp parmaklarını ısırmaya başladılar. Yüce Allah onlara şöyle vahyetti: Ey meleklerim! Sizi daha bir saat önce insanlarla bir arada olmanız için yeryüzüne indirdim. Bir saat içerisinde 4 günah işlediniz. Yasakladığım günahları işlediğinizde de benden çekinmediniz. Siz yeryüzü mahlukatını herkesten daha fazla ayıplıyor ve daha çok onlara azap göndermemi istiyordunuz. Sizlerin günah işlememiş olmanız, sizleri günahtan korunacağınız bir şekilde yaratmamdan ileri gelmektedir. Sizden kendi ismetimi, korumamı kaldırdığımda ve sizleri kendi halinize bıraktığımda, insanlar gibi hareket etmeye başladınız. Şimdi ya dünya azabını isteyiniz ya da ahiret azabını. Melekler kendi kendilerine, dünya azabının belirli bir vakti vardır ve geçicidir. Ahiret azabının ise belirli bir vakti yoktur ve kalıcıdır. Biz ahiret azabını istemeyelim. Zira dünya azabına göre ahiret azabı hem çok zor ve de çok kötüdür.
Diye meşveret edip dünya azabını istediler. Yüce Yaradan da onları cezalandırmak için Babil şehrinde bıraktı. Cezalarını da orada verdi. Onlar da Babil halkına sihir öğretmeye başladılar. Yüce Allah da onların halka sihir öğretmeleri sebebiyle onları yeryüzünden kaldırıp, yer ile gök arasında bir boşluk yerde baş aşağı bir şekilde asarak cezalandırdı. Şam ilinin yakınlarında iki dağın arasındaki küçük girişli mağarada bulunan kuyuda baş aşağı şekilde kıyamete kadar asılı kalacaklardır. Kıyamet gününe kadar da orada baş aşağı bir şekilde hapsedilmiş olarak cezalı kalsalar da cehenneme girmeyi kabul edenlere büyü ilmini öğretmeye devam edeceklerdir. Harut ve Marut. Onları bulup bu derin büyü yapma ilminden çok kişi faydalanmak istedi ama cinlere hükmedemeyen hiçbir Ademoğlu onlara ulaşamadı. Ulaşanların anlattığı bazı hikayeler olsa da bu iki cezalı melek hesap gününe kadar ayaklarından asılı şekilde o mağaraya çakılmışlardır. Bugün halen bu iki meleği bulmaya ve bilgilerini almaya çalışan büyü ilmiyle uğraşan kişiler vardır. Lakin onları bulmak sanılanın aksine çok zordur. www.makale.life ekibi sizler için hazırladı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayınız.